Bu dersimizde karışımlarla ilgili soru çözümü yapacağız. Ee, toplamda on tane sorumuz var. Sorularımız orta şekerli, amatör test iki diyoruz. Birinci sorumuzun çözümüyle başlayalım. Birinci sorumuzda yukarıda verilen sıvı sıvı homojen karışımları ayırma şemasında kaç numaralı yöntemler kullanılabilir? Flotasyon katı katı da kullanıyoruz. Yüzdürme tekniğidir. Bir olmaz. Ayrımsal damıtma e, homojen karışımlarda kaynama noktası farkından e, faydalanarak kullanabiliyorduk. Sıvı sıvı iki olabilir. E, üçe baktığın zaman aktarmada katı sıvı olması lazım. Süspansiyon hayır, biz sıvı sıvı arıyoruz. Ayırma hunisi heterojen sıvı sıvı karışımlarda kullanabilirsin. Yalnız iki diyoruz. Cevap C şıkkı olacak. İkinci soru. Yukarıda verilen ayırma huni, hunisinde A ve B sıvıları bulunmaktadır. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diyor. Baktığın zaman B'nin öz kütlesi A'dan daha fazla. Çünkü B aşağıda, öyle değil mi? Ayırma hunisindeki karışım iki fazladır. Baktığında iki şey görüyorsan iki fazla demektir. Evet, iki fazla. Zaten ayırma hunisi heterojen karışımlarda, yani en az iki kar- fazla karışımlarda kullanılıyor. Bir doğru. A ve B sıvılarını ayırmak için ayrımsal damıtma yöntemi kullanılır. Ayrımsal damıtma homojen sıvı sıvı karışımlarda kullanılıyor. Bu yüzden iki yanlış. B polar ise B polar olan alkol ise A apolar olan su, su apolar değil. Bu yüzden bu bilgi de hatalı. Cevap yalnız bir A şıkkı olacak. Üçüncü soru. Yukarıda belirtilen karışımı ayırmada, ayırmada numaralandırılmış yöntemlerden hangisi kullanılmaz demiş. Demir tozu naftalin. Bak şimdi bunu suyun içine atarsın. Öncelikle e, mıknatısla çekebilirsin. Tamam mı? Veya suyun içine atabilirsin. Ha, bir de şeker varmış, pardon. Bunun üzerine suyu dökersin. Suyu dökünce şeker çözünür. Naftalin çözünmez. Tamam mı? Demir tozunu da suyu dökmeden önce mıknatısla çekersin. Bir mıknatısla çektin. Üzerine su döktün. Şeker çözündü. Naftalin çözünmedi. Sonra sen bunu süzersin. Süzünce süzgeç kağıdında şeker kalır. Pardon, naftalin kalır. Şeker aşağı iner. Daha sonra suyu buharlaştırırsın. Su gider. Zaten çözüm işlemini söylemiştik. Neyi kullanmadık? Şu üçüncü hetroksiyonu kullanmadık. Cevap C şıkkıdır. Tamam. Ee, geldik dördüncü soruya. seksen derecelik kolonya elde edebilmek için seksen derecelik kolonya demek e, ne demek? yüzde seksen demek, öyle değil mi? yüzde seksen. Hacimce yüzde seksen arayacaksın. Hangileri kullanılabilir diyor. Alkol oranı çok düşük burada gördüğün gibi. yüzde seksen olamaz. Buna bakalım, hacimce yüzde seksen olur mu? yüz altmış bölü çözünen bölü çözelti kütlesi, ikisinin toplamı iki yüz çarpı yüz. Şu iki sıfırla bu iki sıfır gitti. ikiye böldün bir, ikiye böldün seksen. Bu olabilir. Aşağıdakine bakıyorsun, toplam hacim yüz, yüzde seksen. Bu da olabilir. Cevap iki ve üç olacak. B veya D şıkkını işaretleyebilirsin. Ben D şıkkını işaretliyorum, tamam mı?
Gelin beşinci soruya. P P M'i vermiş. Yukarıda verilen P P M ile ilgili kavram şemasında numaralandırılmış bilgilerden, e, hangileri doğrudur diyor. P P M part per milyon, yani milyonda bir kısım demekti. Bu yüzden bu doğru. Miligram bölü kilogram veya litre olması lazım. Mililitre olmaz, bu yanlış. Maden suyu, suyundaki kalsiyum iyonu yirmi P P M'dir şeklinde ifade edilebilir. Biz P P M'i milyonda bir, yani çok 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 seyreltik derişimlerde kullanıyoruz. O yüzden suyun içinde de çok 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 az miktarda olduğundan dolayı P P M'i kullanabilirsin burada. Doğru bir ifade. Çok seyreltik karışımlarda kullanılır. Az önce söyledik. Bu da doğru. bir, iki, üç doğru olacak. Cevap C'dir. Altıncı soru. Kütlece yüzde kırklık tuzlu su çözeltisine yirmi gram tuz ekleniyor. Erlen kap ısıtılarak yirmi gram suyun buharlaştırılması sağlanıyor. Çözelti aynı sıcaklığa getirildiğinde kütlece yüzde altmışlık olduğuna göre başlangıçtaki çözelti kaç gramdır? Başlangıçta yüzde kırklık ama kaç gram olduğunu bilmiyorsun. yüz x gram olsun bu senin şeyin, çözeltin. yüz x gram çözeltinin yüzde kırkı tuzmuş. Tamam mı? kırk x'i tuz. Geriye kalan altmış x'i de ne olur? Su mu olur? Üzerine yirmi gram tuz ekliyorsun ve yirmi gram da su buharlaştırıyorsun. Suyu da buharlaştırma olduğundan dolayı çıkartıyoruz eksi. Sonuç itibariyle kırk artı kırk x artı yirmi tuzum var. Ee, altmış x eksi yirmi suyum var. İkisini toplarsan çözeltin ne yaptı? Yine yüz x mi yaptı? Şimdi çözünen kütlesi kırk x artı yirmi bölü çözelti kütlen yüz x çarpı yüz bize çözelti derişimini verir ki çözelti derişimi de son durumda yüzde altmışmış. Tamam mı? Şu yüzde şu yüz gitti. İçler dışlar çarpımı yaparsan kırk x artı yirmi eşittir altmış x. kırk x'i karşıya attın, yirmi eşittir yirmi, yirmi x'ten x eşittir bir çıkar. Biz başlangıçta yüz x demiştik çözeltimize. X yerine bir koyduğun zaman başlangıç çözeltinin senin yüz çıkar. Tamam mı? Cevap E'dir. Yedinci soru. Bir çözeltinin hacimce yüzdesini hesaplayabilmek için numaralandırılmış bilgilerden hangisinin bilinmesi gerekir diyor. Hacimce yüzde derişim demek çözünenin hacmi, çözünen bölü çözelti hacmi, öyle değil mi? Çözelti. Bir de formülden gelen yüz var. İkisini bilirsek biz hesaplayabiliriz. Çözünen hacmi ve çözelti hacmi. Buna gerek var mı? Yok. Cevap bir ve üç D şıkkı olacak bu yüzden. Sekizinci soru. Aşağıda verilen maddelerden hangisi oda koşullarında su ile çözelti oluşturur diyor. Yani homojen bir karışım olacak. Nişasta suda çözünmediğinden dolayı heterojen bir karışım. Tebeşir tozu da suda çözünmez, heterojen bir karışım. Petrol apolar olduğundan yine suda çözünmez, heterojen karışım. Türk kahvesi demek zaten altında telvesi katı kısmı var. Suda çözünmez, heterojen bir karışım. Çamaşır sodası suda çözünür, homojen bir karışım olur. Homojen karışımlar da bizim için çözelti demekti. Cevap E'dir diyoruz.
Dokuzuncu soru. Aynı şartlarda yukarıda verilen A, B, C çözeltileri ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Bak A çözeltinin yüzde beşlik, B yüzde yirmilik, C de yüzde yirmilik. Üçü de şekerli su çözeltisi. Kaynama noktası derişimle ilgiliydi. Üçünün de derişimi ne bakıyorsun? yirmi, yirmi beş. Derişimi fazla olanın kaynama noktası daha yüksek olacak. Bu yüzden B ve C daha büyük A'dan doğru bir ifade. Özdeş ısıtıcılarda aynı sıcaklıkta aynı anda ısıtılmaya başlandığında önce A, sonra B, sonra da C kabında çözelti kaynar diyor. Şimdi kütlesi az olan bir bardak suyu mu daha önce kaynatmaya başlarsın? Ee, bir kova suyu mu? Tabii ki bir bardak suyuyla değil mi? Yani kütle az olduğundan dolayı en önce A kaynar, sonra B, sonra C dersin. Doğru bir ifade. B ve C çözeltilerinin elektrik iletkenliği A'nınkinden büyüktür. Bunların üçü de elektriği iletmiyor. Nasıl büyük olsun? Hocam niye elektriği iletmiyor? Şekerle çözüyor. Şeker moleküler halde çözünüyordu. Suda iyonlaşmıyordu. Suda iyon olmadığından dolayı elektriği iletmez üçü de. Bu yüzden üçününki de birbirine eşit. Üçü de iletmiyor çünkü. Cevap bir, iki, e, hangi şık? D şıkkı olacak. Tamam. onuncu ve son sorumuz. Kütlece yüz yirmi beşlik dört yüz gram tuzlu su çözeltisine aynı koşullarda yukarıdaki işlemler ayrı ayrı uygulanıyor. Buna göre son çözelti yüzdeleri hangilerinde doğru verilmiştir diyor. Öncelikle şunu bir ayrıştıralım. dört yüz gramın yüzde yirmi beşi tuz olduğuna göre kaç gramı tuzdur? dört yüz yirmi beşi yüz mü yaptı? yüz tuz. Geriye kalan üç yüz de su mu? Sen bunun üzerine yüz gram su eklersen son durumda çözeltin ne oldu? beş yüz mü oldu? Çözünen miktarın yüz çarpı yüzden yüzde yirmilik olur. Doğru bir ifade. Bak çarptık. Şu sıfırla şu sıfır gitti. beşe böldüm bir, beşe böldüm yirmi. Birincisi doğru. yüz gram tuz eklersen yüz gram tuz eklendiğinde çözünen miktarın iki yüz olur. Çözeltin beş yüz olur. Öyle değil mi? Çarpı formülden gelen yüz var. Şu iki sıfırla bu iki sıfır gitti. beşe böldüm bir, beşe böldüm kırk. Bu da doğru. iki yüz gram tuz, üç yüz gram su eklersen çözünen miktarım yüz artı iki yüzden üç yüz olur. Çözeltimse beş yüz buradan dört yüz daha vardı. dokuz yüz mü oldu çarpı yüz. Şu iki sıfırla bu iki sıfır gitti. dokuza üçe böldün üç. üçe böldün yüz mü? yüz bölü üç yüzde otuz üç yapar. yüzde otuz yapmaz. Bu yanlış oldu. Cevap bir ve iki C şıkkı olacak. Tamam mı? Böylelikle bu testimizi bitirdik. Artık konu senin için oturuyor yavaş yavaş. Ee, sorularda zorlanmayacağını düşünüyorum bundan sonra. Bir sonraki dersimizde görüşürüz. Kendine iyi bak.